Arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni başlayanlar için absint nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani ki zaten yeni başlayanlar devam eder mi onu bilemem. Orası ayrı mesele. Önce normal olarak kapağını açıyoruz. Yani bakmayın, ben de çok bilmiyorum ama internetten izlediğim kadarıyla bir şekilde uyduracağız artık. Küp şekeri absintin şu kutusunun içinde şu şekilde duruyor. Kaşığın üzerine koyuyoruz. Videoda gösterdiği gibi. Yani videoda izlediğiniz gibi değil, benim videoda izlediğim gibi. Küp şekeri bir damla damlatıyorsunuz. Ondan sonra içine dolduruyorsunuz biraz. Siz benim gibi Kürt usulü yapmayın, daha hızlı doldurun. Aman koyayım, ciğerimizi deleceğiz. Sonra tabii Kıbrıs'a gidip aldığımız için Kıbrıs'tan aldığımız çakmağımızla yakıyoruz. Çok güzel bir ateş çıkıyor. Gerçi videoda izlediğim bardak biraz geniş olduğu için adam içindeki şeyi yakabiliyordu. Ben yakamıyorum ama. Dur bir dakika. Nasıl yakacağız? Hı. Yandı herhalde. Şöyle şu şekilde. Hı. Allah Allah. Çok güzel bir koku geliyor ha. Yanık alkol kokusu. Şu ışığı kapatsana bir, yanıyor mu yanmıyor mu ona bakalım.
Yanıyor yanıyor.
Sen kapat oğlum şimdi. Aman koyayım, bunun ışığı kapalı. Neyse aç ışığı, aç aç. Bakayım yanıyor mu?
Yok, şu an yanmıyor.
Açsana ama ha, yanıyor. Tamam. Ha. Teyzemin oğlu işte böyle. 10 numara 5 yıldız. Görüyor musun ateşi? Közde kebap pişirir gibi.
Işığı kapat.
Oğlum o değil de bunu nasıl söndüreceğiz lan? <laughs> Videonun sonunda söndürmüyorlardı amına.
Üstüne meyve suyu ekliyordu, öyle söylüyordu.
Ya ışığı aç aç aç, tamam aç aç. Ne gereği var amına koyayım? Telefonun flaşı yanıyor, bir de ışık açıyoruz.
Tamam.
Biz meyve suyu getirmedik.
Ne yap biliyor musun? Bunu neyle kapatırız? Hı.
Hayır hayır. Ha,
Havası.
Ne hayır ya?
tamam.
Havası.